Abla karnıyarık mı pişirdin? Yok canım. Pişirmedim. Abla Willy der misin? Willy relax baba relax. Ne güzel okudun. Bence daha genç duruyor demiş. Aşkım yani ben güncel hayatımda kamera arkasında yani hemen hemen 25 yaşında falan gözüküyorum gerçekten. Yani ciddi söylüyorum. Yani gelip canlı görmeniz lazım. Ya kameralarda gerçekten çok çirkin gösterdiğimi söylüyorlar. Birebir gördüklerinde gerçekten çok tatlı, çok sempatik olduğumu söylüyorlar benim. Aramızda kalsın ama. <laughs> Ya ben ya böyle şeyleri paylaşmaktan gerçekten haz alan biri değilim ama ya beni mecbur bırakıyorlar. <laughs> Hayatım benim annem Arjantinli, babam Kürt, ben Türk vatandaşıyım. Ya Kürtlük de var yani. Ya baba tarafı olunca tabii biraz yani Kürtlük var yani. Ya ez kurmancı sanım yani. Ez kurdum yani.